Efendim benim sorum iç gündeme ilişkin olacak. Ee, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, kurultayda kullandığı bir ifade vardı Cumhurbaşkanı yönelik diktatör bozuntusu ifadesi. Bunun ardından bir devam eden bir tartışma var. İşte muhalefet Cumhurbaşkanı'nın tarafsız olması gerektiğini, tarafsız olmadığı için e, bu ifadelerin kullanıldığını e, söylüyor. Yani sizin de partinizden de gelen tepkiler var. Siz de gösterdiniz ama dün Cumhurbaşkanı da bir açıklaması da oldu. Bu sefer Cumhurbaşkanı sert ifadelerle e, Kemal Kılıçdaroğlu'na yüklendi. Hani bu polemiği, devam eden sertleşen boyuttaki polemiği nasıl yorumluyorsunuz? Sağ olun.
Şimdi zaten İstanbul'dan ayrılmadan önce İstanbul İl Danışma Meclisi'nde bu konudaki kanaatlerimi ifade etmiştim. Sayın Kılıçdaroğlu gerçekten siyasi etiğe, siyasi nezakete uymayan bir üslup kullanıyor. Ve e, Türkiye tam anayasa başta olmak üzere birçok konularla ilgili muhalefetle yaptığımız görüşmelerle daha medeni bir diyaloğun içine girmek üzereyken Sayın Kılıçdaroğlu'nun kullandığı bu seviyesiz üslup e, gerçekten e, hem siyaseti doğasını olumsuz yönde etkiliyor hem de Kılıçdaroğlu'nun niyetinin ne olduğunu anlamak konusunda da ciddi sıkıntılar doğuruyor. Ben Sayın Kılıçdaroğlu'nun ara sıra yurt dışına çıkmasından hep memnuniyet duymuşumdur. Keşke Davos'a gelse, burada konuşulanları görse, biraz dünyayı tanısa veya ne bileyim diğer başkentlere gitse ve Türkiye'nin önemini bir anlasa ve Sayın Cumhurbaşkanımızın başbakanlığı döneminde Türkiye'nin nereden nereye geldiğini biraz da muhataplarından dinlese, en azından takdir etmeyi, en azından seviyeli bir üslup kullanmayı öğrenir. Maalesef Türkiye içine kapanıp ideolojik dogmalarla ve ki meseleleri şahsileştirerek bu şahsileştirilen mesele üzerinden kendi kitlesini toparlama çabası içine girmek suretiyle Türkiye'de e, son derece olumsuz bir atmosferin oluşmasına sebebiyet veriyor Sayın Kılıçdaroğlu. Öncelikle siyasi nezaketi ve siyasi etiği e, temel alıp eleştirecekse muhatabı Sayın Cumhurbaşkanımız değil, her zaman söylüyorum. Eleştirmesi gereken, eğer hükümeti eleştirecekse bu eleştiri kapısı her zaman açık. Her zaman bunu yapabilir. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız üzerinden Cumhurbaşkanlığı makamını da Cumhurbaşkanımızı da yıpratmak için bu tür ifadelerle bir e, kampanya yürütmesi tam da bugünlerde Türkiye dışında Türkiye ile ilgili oluşturulmak istenen algıya tetabuk eden, ona uygun düşen, onunla işbirliği yapan bir psikoloji oluşturuyor. Geçen gün hasbelkader bir Rus televizyonunu Londra'da izliyordum. Kılıçdaroğlu'nu öne çıkaran yorumlarla Türkiye'ye dönük saldırılar yapıyorlardı. Kılıçdaroğlu yurt dışında Türkiye karşıtlarına malzeme vermek yerine Türkiye'de kendi vizyonunun ne olduğunu, kendisinin ne düşündüğünü seviyeli bir şekilde anlatmakla mükelleftir. Dolayısıyla hem bu üslubu şiddetle kınıyorum hem de bu konuda her zaman Cumhurbaşkanlığına ve Cumhurbaşkanımıza e, ve bu devletimizi temsil eden bu makama sahip çıkacağımızı ve bunun için gereken her türlü e, çabayı göstermek ve e, gereken adımlar atmak konusunda hiç tereddüt etmeyeceğimizi de e, bilinmesini isterim. Peki. Teşekkür ederim.
Diğer arkadaşlar sadece Kıvanç'ın elini sıktılar, Başbakan bizim elimizi sıkmadı falan demesinler.